Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün deney yengeç oynayacağız. Şu anda açmaya başladım. İçinde böyle şeyler çıkıyor. Bir tane top, vidalar ve bir tane kağıt çıkıyor. Buradan kağıt çıkıyor. Ama ne kağıt olduğunu bilmiyorum.
Nasıl yapılacağıyla ilgili bir kağıt.
İlgili bir kitap. Arkadaşlar. Burada neydi? Hmm, ne olduklarını bilmiyorum arkadaşlar şu anlık.
Hepsini göster.
İçinden bunlar çıktı. Bir de tabii bunlar var. Ondan sonra kocaman bir harita gibi bir şey var. Hemen açalım. Ben nasıl halledeceğim sen onu de. Başladı mı?
Hı hı. Devam ediyorum.
Arkadaşlar şu anda maketi tamamlamaya çalışacağız ama ilkten yapılma kağıdına bakalım.
Kullanma kılavuzu olabilir mi onun adı?
Kullanma kılavuzu. Bunları çıkartacağız. Yavaş bir şekilde. Böyle böyle yavaş yavaş çıkaracağız. Şu yan kırılmış.
Dikkatli ol da.
Bakayım benim babaya. Çıkıyor.
Yardıma gerek var mı?
Evet. Hmm.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şu anlık neydi? Hepsini söktük. Kılavuzdan bakarak yapacağız. Şu anda ne şöyle bir şey var. Onun üstünü buraya takacağız yaptıktan sonra. Arkadaşlar şu anda ilk defa böyle bir oyuncak gördüm. Ben yani hiç böyle bir oyuncak e, bilmiyordum. Ama şimdi ilk defa öğrendim. Şimdi ne yapacağımızı kılavuzdan bakalım.
Daha sonra karar verdim. Başka videoda yapılmış halini göstereceğim şimdi şey yap.
Arkadaşlar neydi? Biraz uzun sürebilir. Ondan neydi? Burada bırakacağız. Neydi? Yarın ya da neydi? Bir gün takipte kalın. Videosunu çekip göndereceğiz yapalım. Ama biz bir dinleyelim. Daha sonraki ne? Daha sonra size gösteririz, tamam mı? Görüşürüz.